Fethiye Belediye Meclis Üyesi Tuğçe Doğu ve Şeref Ünlü, görkemli bir düğün ile dünya evine girdi. Çiftin nikahını Fethiye Belediye Başkanı Alim Karaca kıydı.
Sayın Müdürüm, sizler de şahitlik eder misiniz efendim?
Şahitlik ediyorum. Allah sağlık, mutluluk, huzur içerisinde tamamını erdirsin inşallah.
Efendim sizler de şahitlik ediyor musunuz?
Şahitlik ediyorum. Allah bir ömür mutlu etsin.
Şahitlik ediyorum. Ömür boyu mutlu olsunlar.
Bana ellerini ver, hayat seni sevince güzel. Sen olmazsan canım. Ah.